Buyurun. Memur beyin fazla vakti kalmamış. Her şey yoluna girdi. Değil mi? Gelinle damat neredeler? Siz şöyle oturun, herhalde geliyordur onlar da.
Affet abi beni. Affet. Gitti mi abim?
Alt tarafı bir imza atacağız hadi.
Doğru, ölüm fermanımı imzalayacağız değil mi?
Bir imzayla üç kişinin hayatını kurtarıp kahraman olacaksın. Belki de çok mutlu olursun, belli mi olur?
Namık, yapma. Kıydırma bu nikahı. Daha bismillah evimizi polis savcı basıyor. Bu yiğit durmayacak. Büyük büyük laflar etti. Seni tehdit etti, meydan okudu sana. Bu kızın üzerinden yine gelecek bu eve, göreceksin.
Ben Ferhat'a teslim oldum abla. Sen de ol.
Nasıl olayım? Benim çocuklarımın istikbali söz konusu. Senin hayatın söz konusu. Lütfen yaşıma hürmet et. Biliyorum da söylüyorum. Bu gelin hanım bütün düzenimizi bozacak, göreceksin.
Hoş geldiniz. Her şey yolunda mı gelin hanım? Abinizle olan sorunu hallettiniz mi? Vallahi beni bayağı beklettiniz gençler. Ama ne demişler? Geç olsun, güç olmasın. Hadi şahitleri de alalım, mutluluğunuzu evlilikle taçlandıralım.
Artık kısa keselim ama Memur Bey. Dediğiniz gibi zaten çok bekledik. Sevenler de gayrı kavuşsun.
Sanırım hazırız. Aslı ile Ferhat mutluluğa adım atmak üzere bugün burada bir araya geldiler. Birazdan sizlerin önünde belki de hayatlarının en anlamlı olan evet sözcüğünü kullanıp beraber planladıkları bu mutluluk yolunda el ele, kol kola, gönül gönüle birlikte yollarına devam edecekler. Siz Sayın Aslı Çınar, hiç kimsenin etkisi ve baskısı altında kalmadan kendi arzunuzla Sayın Ferhat Aslan'ı eşiniz olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Siz Sayın Ferhat Aslan, hiç kimsenin etkisi ve baskısı altında kalmadan kendi arzunuzla Sayın Aslı Çınar'ı eşiniz olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Teşekkürler. Sizler de şahitlik eder misiniz?
Evet, evet.
İmzalar lütfen. Ben de belediye başkanımızın bana vermiş olduğu yetkiye dayanarak sizleri karı koca ilan ediyorum. Hayırlı ve uğurlu olsun. Damat bey, siz de bayağı beklediniz. Artık bir engel kalmadı. Gelini öpebilirsiniz.
Memur bey haklı oğlum. Nasıl başlarsa öyle gidermiş. Madem evliliğe bu kadar hevesliydin, mürüvvetini de taçlandır o zaman.
Darısı başımıza dilsiz.
Abdo!
Hayır olsun kardeşim.
Allah bir yastıkta kocatsın. Yuvayı dişi kuş yapar. Birbirinize yakışıyorsunuz. Allah torunlarınıza güzel günler görmeyi nasip etsin. Tekrar hayırlı ve uğurlu olsun.
Mutluluktan ağlıyor benim gelinim. E tabii bir Namık Emirhan'ın gelini olmak kolay değil.
Memur bey, sizi çok beklettik, çok yorduk. Buyurun ben size çıkışı göstereyim.
Gelin kızım. Öp bakalım annenin elini.
Ne yapıyorsun sen ya? Çık dışarı!
Giyin. Gidiyoruz.
Çık dışarı dedim.
Ne çok dövmen var senin. Fazla renklisin. Hadi.
Gelinliği olmayan gelin mi olurmuş? Kutlama yapıyoruz burada, koşuya mı gidiyoruz?
Yeter Hanım, siz farkında değilsiniz herhalde. Ben tehditle buradayım.
Bir lafı da böğrümde koyma kızım. Çok asisin. İşimiz var seninle. Daha pastaya bile dokunmadınız. Kendi ellerimle seçtim o pastayı ben. Oğlum, senin sevdiğinden, bademli.
Sen benim ne zaman tatlı yediğimi gördün?
Yavrum eskide kalmadı mı onlar?
Benim için hiçbir şey eskide kalmadı. Hiçbirini unutmadım ben.
Ferhat. Oğlum. Gelin kızım. Hadi bir fotoğraf çektirin bakayım. Anneniz çok heveslendi. Abidin. Gel bir fotoğraf çek bakayım.
Hemen dayı.
Siz biz siz kutlayın.
Aslı kızım.
Sana sesleniyor.
Efendim Namık Bey.
Kader senle beni etle tırnak gibi birbirimize bağladı. Ne yalan söyleyeyim, bir koparıp kurtulmak istemiyorum. Hükmetmesini bildiğimiz kadar teslim olmasını da biliriz evvelallah. Senden istenen de budur. Kaderine katlanmasını bil. İnançlı ol. Bizim ailemize gelinlikle giren kefenle çıkar kızım. Bunu sakın aklından çıkarma. Allah ömrünü uzun etsin. Evliliğiniz bir ömür boyu sürsün. Aramıza hoş geldin. Artık bizdensin.
Yularımı da taktınız. Sözleriniz pek bir ironikmiş Namık Bey. Sağ olun.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.